Ay. Tövbe estağfurullah. Tamam bir dur. Arkadaşlar neredeyiz biz?
Orman.
Evet ormandayız. Hatırladım. En son bir orman gezisi yapıyorduk. Bu ağaçta kendimizi uyurken bulduk.
Aga.
Nereden devam edeceğiz?
Bence şuradan devam edelim.
Bence de oradan. Ve arkadaşlar tatildeydik. Sonra böyle bir yerde kaybolduk. Lütfen bu taraftan devam edelim. Belki burada bir şey vardır. Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın. Of.
Hayal geliyor.
Ay. Yanlış yere gitmiyoruz değil mi? Yukarı çıkıyoruz. Hı. Ne oldu? Lütfen düzgün konuş. Bunun da kafası gitti.
Sizeku. Cu. Dikenli.
Tamam diken ki.
Zehirli. İçinde böcek var mı? Bizi yiyecek mi?
Dur. Şurada biri var. Kişi. Kaç. Onlar bizi kaçıranlar olmalı. Gel. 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 Buraya saklan. Gel. Buraya saklan. Buraya saklanmalıyız.
İyi kesiyormuşum.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen Ecrin adlı biri varsa ona buradan selamlar. O burayı biliyor. O benim arkadaşım. Of.
Bakın bakın durun durun. Bize güzel kesiyor musun?
Bunu sen kafanı bir yere çarpmışsın.
Ağza taktı bu. Nereye gidiyorlar? İlla seni bu. Ateş bulmadan bu.
Buradaki ağaç kesilmiş.
İşte bu.
Aha, aynen aynen. Orası bence yanlış yol. Çünkü o ormandan çıkış bence o taraf değil. Şurada bir yer gördüm. Gel buradan bakabiliriz. Buradan daha böyle bakabiliriz. Ama dur oradan. Oradan oradan. Yanlış yerdeyiz biz.
Ay. Oh. Arkadaşlar düzgün bir kıyafetimiz de yok ki. Yani şortla kısa kol geldik. Kısa kolluyla geldim.
Hugungu.
Kardeşim de aynı şort terlik.
Hugungu keserim seni.
<laughs> Yani şuradan falan burada kamp yapmamız da gerekebilecek yani.
O kestim.
İnşallah gerek duymayız da.
Hadi yiyelim o.
Öf. Buradan gitmiştik. Burası yanlış. Yukarı doğru çıkalım. Burada dikenli bitkiler var.
Yemek buldum. Yemek o. Yemek o. Yemek o.
Öf. Bunun beyni iyice gitti ya. Guk guk falan diyor. Arkadaşlar like atmazsanız, abone olmazsanız bu kişi de kesecek. Oh. Oh. Burası da yanlış. Dönelim. Ay. Her yer yanlış. Her yer. Ay. Of. Ay. Of. Of.
Deniz buraya gidelim.
Deniz.
Deniz şuraya gidelim mi?
Ay. Oraya mı dur? Ay. Çıkış yolu. Evet. Senin aklın doğruymuş. Ah, çok taş var. Çok acıktım. Ay. Ay. Oh. Ah, arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şurada bir mağara var. Oradan bir şey çıkarsa işimiz biter. Hadi çıkalım. Arkadaşlar yanlış yerden gidiyormuşuz. Şurada bir çıkış yolu var. Şükür ormanın çok içinde değilmişiz. Yani bayağı içindeymişiz de. Balta girmemiş bir ormanda değiliz. Onun için böyle her yer mağara. Böyle bir sürü şey varmış. Tabela. Bir tane tabelaya rastladık. Exit bu taraf diyordu. Daha bu kadar çıkacağız diyor. Ay. Bayağı yorulduk. Ne oluyor? Allah. Denize yakınız. Denizde bir şeyler oluyor. Ay. Oh. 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 Şöyle heybetli bir orman. Çok güzel. Oh. Abone olun arkadaşlar. 2000 olmamız. 2000 yani 2000 olmamız lazım. Konuşamadım. Şu ağaçta uyuyormuştuk. Biz geri nasıl geldik buraya? Neyse. Bu taraftandı. Şöyle yeşilliğe bir bakın. Bu taraftandı. Çok güzel bir yerdeyiz ya. İnelim böyle. Böyle. Ve buradan yes çıktık. Oh. Oh.
Oh. Oh. Oh. Oh. Oh. Of. Ah. Ah. Buranın çıkışı kolay olmuştu. Ama inişi zor. Arkadaşlar geldik iniş. Bakın. Ama ben bu taraftan gideceğim. Orası da çıkış ama orası denize çıkıyor. Yes. Vardık. Burası da denize çıkıyor. Ama burası, baksanıza. Ama burası asıl yerimize iniyor.